KAAN, TAAC Havacılık Teknolojileri tarafından tasarlanan ve üretilen iniş takımlarıyla birlikte ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Milli Muharip Uçağımız KAAN, TAAC Havacılık Teknolojileri tarafından tasarlanan ve üretilen yerli iniş takımlarıyla birlikte Ankara'da sabah saatlerinde ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Bu bağlamda TAAC Havacılık Teknolojileri resmi X hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Gururluyuz KAAN'ın sesi, TAAC'ın tasarlayıp üreterek milli muharip uçağımıza entegre ettiği iniş takımlarıyla gökyüzünde yankılandı. Milli platformlarımızın ihtiyaç duyduğu alt sistemleri Türk mühendisliğinin gücüyle yerli ve milli olarak tasarlıyor, ülkemizde üretiyoruz. Türkiye'de ilk kez milli muharip uçak KAAN için geliştirip üretilen iniş takımı sistemi, burun iniş takımlı tricycle bir yapıda olup burun iniş takımı yönlendirme sistemi ve fren sistemi içeren katlanabilir tipte bir iniş takımı sistemidir. İniş takımı sisteminin ana unsurları dikme ve şok emiciler, lastik jant ve frenler, eğleyiciler, üst kilitler, hidrolik manifoldlar, iniş takımı kontrol paneli, kontrol üniteleri, pozisyon gösterge ve uyarı sistemleridir. İniş takımı sisteminin geliştirilme maksadı, hava aracının ağırlığının desteklemesi, iniş darbesi esnasında ortaya çıkan kuvvetin sönümlenmesi, hava aracını yerde yavaşlatılması, durdurulması ve yönlendirilmesi ve uçuş sırasında iniş takımlarının açılıp kapanmasını mümkün kılan bir sistem sağlamaktır.